Oynayacağım. Ama böyle Slither.io gibi değil. Ondan farklı bir oyun. Aynı oyun. Slither.io da yılan oyunu. Bilmeyenlere diyorum. Şimdi tamam. Başlıyoruz. Bak böyle küçük bir yılan. Eğer birisi onun kuyruğuna çarparsa kafasıyla o yanıyor ve onun yemlerini yiyoruz. Yemeyerek büyüyoruz. Birinci sıraya geçmeye çalışıyoruz. Eğer ben onların kuyruğuna kafamdan değersem ölmüş oluyorum. Böyle büyüyeceğiz arkadaşlar. İnşallah bir kişi ölür de onun yemlerini yerim. Yuh, 1 milyon büyüklükte kişi var. Arkadaşlar inat. Gel lan buraya. İksiri aldım. Ay, görmedim. Ya çık ya. Yeniden başlıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada en küçük halimizden başlıyor yanınca. Bu ne? Arkadaşlar bakın mıknatıs aldım. Mıknatıstan böyle her şeyi çekebiliyorsunuz. Süresi bitti. Arkadaşlar. Aha öldü. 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 Yedim. Arkadaşlar şu kalınlığa bakın. Ama birinci sırada değildir. Böyle gidiyoruz. Daha 95. sıradayım. Arkadaşlar 82 oldu. 77. 70. sıradayım. 68 oldu. Diğer taraftan uğraşayım ben. Aa, birisi ölmüş arkadaşlar. Yedim. Hala ölmüş birisi var.
Bir solucanı yedin diyor. Nasıl yedim be? Öyle. Şurada bir iksir var. Ya her zamanında da ölüyorsun ya. Param yok mu? Yok. Bak 2 liram var, 2. Ya bu sefer ekranım büyüsün ya. Büyü artık. Hızlanma tuşunu unutmuşum. Ya Allah'ım ya Rabbim. Yeter ya. Ya. Heh. Şöyle. Aha koş. Ah. Ekran büyüdü. Şimdi görebilirim onları. Aa, süresi varmış. Süresi bitti aha. Domates her şey var. Şunlar da yiyeyim. Şöyle dönelim 2 dakika arkadaşlar. Oh, yanmadı. Bir tanesini görürsün. Ben al işte ya. 117. sıradaymışım bu arada. 83 kas. Bu arada arkadaşlar zaman zaman kaslarım boş oluyor. Ya kas diyorum ya. Ne alaka arkadaşlar? Şöyle. Arkadaşlar yüzümü en sonunda göstereceğim artık hep. Vazgeç. Şurada kral varmış. Kralın nerede olduğunu gösteriyor. En büyük olan varmış orada. O büyü büyü büyü. Mis gibi oldu sana. Aferin. Aferin. Uy, bir kişi daha ölmüş. Bana da hep böyle şeyler çıkıyor. Ha, ekranın büyüdü şimdi. Süresi inşallah hemen bitmez. Şurada bir tane var. Ne o, mıknatıs. Mıknatıs aldım. Arkadaşlar. Şöyle çekelim içimize. Ya ne oluyor? Oy, 5 katını daha alıyoruz. Güçlerden. 5 katı güç alıyoruz. Yuh. Hızlanma.
Aa, buradan burası haritanın sonu. Çok gelmiş. Burada bir tane var. Ne bu? Kralın yerini gösteriyor. Ben hangisiyim? Kral en sonlarda. Sollarda. 5 katı daha veriyor. Bir sürü. Uy, kaçıncı sırada mı? 25. Rusça bir şey var orada. Çok büyümüşüm. Ne bu? Orada ok falan var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne diyor? Bir solucan mı yedin? Nerede o? O nerede? Oy, kocaman bir solucan var. Kocaman oldum. 33. sıradayım, az kaldı birinci sıraya. 10 binlerde şeyim. Bir tane daha yıldız buldum. Şöyle yiyelim. Oh, mis gibi. Hadi. Kral sonlardaydı. Aa, şurada şey içeceği var, mıknatıs. <clears throat> Kalınlaşmaya başladım. Arkadaşlar bu arada gitgide dönmeye çalışırken kalınlaşırken şey oluyor. Böyle kalın dönüyorsun. Çok kalın. Böyle tıpkı. Hadi az kaldı. Ya birinci sıraya ne hakası yok. Birinci sıraya bile az kalmadı. Arkadaşlar. <coughs> Oh. Dokunuyorum, dokunmuyor. Bir solucan mı yedim? Nerede o? Solucanı göster bana. Solucan. Nerede o bolucan? Bollucan. İçinde bol can var. <laughs> Ne alaka? Ben nasıl şey yiyorum? 37. sıradayım. Ya niye gitgide sıram artıyor? Şurada büyüme iksiri var. Yani ekranı uzaktan görme iksiri.
Arkadaşlar bu arada bir şey yok. <laughs> 1 milyon alan kişi yok. Ya niye 44. sıraya giriyorum? Yuh. 30'lardaydım ben. Ya azal. Bir soracağım mı? Nerede? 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 Oy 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 oy. Oy, şunlar gelsin bunlar. 32. sıradayım. Solucan yemem lazım. İçime bir tanesini sarayım bari. Bulursam. Hadi. Ya bir solucan, küçük solucan göreyim ya. Seni mi sarsam? Al işte ya arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.